Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yanıma annemi konuk ettim. Birlikte güzel bir arkadaşlık testi yapacağız.
Merhaba.
O zaman ilk olarak sen bir soru sor.
Ee, bu arkadaşlık testi nasıl oluyor? Biraz bana bahseder misin? Biraz açıklarsan arkadaşlarım da anlar.
Arkadaşlık testi ben e, ben bir soru soracağım. Sonra sen bana bir soru soracaksın. Sevdiğimiz, hoşlandığımız şeylerle ilgili sorular soracaksın. Mesela sevdiğimiz yemeği soracağız. Sonra ona cevap vereceğiz. Sevdiğimiz bir yemeği sen sevdiğimiz bir rengi soracağız.
Tamam, başlayalım o zaman.
Cevaplayacağız. Evet, o zaman sen sor.
İlk ben başlıyorsam, ee, benim en sevdiğim yemek ne?
Senin en sevdiğin yemek mantı.
Evet, bravo. Sen sor.
Benim en sevdiğim hobimden biri ne?
Ee, sen resim yapmayı çok seversin ve e, kağıtlarla kesip değişik etkinlikler yapmayı çok seversin.
<laughs> Birinci bloğumda da onu çekmiştim zaten.
Evet.
Origami ve kirigami yapmayı öğretmiştim. Bakalım, bakalım, bakalım sen ne soracaksın bana.
Evet. Benim en sevdiğim renk.
Senin en sevdiğin renk mavi. Kesinlikle.
Evet.
Ee, ben sana bir soru sorayım. Ne sorayım? Ben en çok, ben en çok ee, bloğumu nasıl kapatmayı severim?
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Hayır, bileme, bilemedin. Bay bay.
Nasıl?
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Peki, ee, peki sen bana bir soru sor.
Evet. Hmm, peki benim gözlerim ne renk?
Senin gözlerine baktığım zaman soluk yeşil rengini andırıyor. Böyle yeşil bir renk andırıyor.
Yeşil, evet. Ama soluk değil, koyu yeşil.
Arada biliyorum koyu yeşil de böyle birazcık da ka- e, böyle çok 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 açık kahverengiyi de birazcık andırıyor.
Hmm,
Peki ben sana sorayım mı? Ben en çok hangi rengi seviyorum?
pembe.
Ama anne anne.
Pembe. Her şeyde pembeyi kullanıyorsun.
Ama şu zamanki favor benim şu zamanki favorim turkuaz.
Evet, bu aralar turkuaz da seviyorsun ama en çok sevdiğin ve e, genelde tercih ettiğin eşyalarında renk pembe oluyor.
Evet. Şu an e, ben şu an favorimi soruyorum ama yine de bu güzel bir cevaptı. Hadi bakalım sen sor.
Peki, hmm, bu aralar en çok dinlediğim şarkı benim.
Ölüm kalım meselesi. <laughs>
Emre Aydın, evet.
Emre Aydın şarkılarını dinliyorsun. Bir de Edis'in Martılarını dinliyorsun. <laughs>
Süper, evet. En çok bu ikisini dinliyorum gerçekten. Ne? Evet, yeter mi bu kadar?
İyi, ben de bir soru sorayım. Ee, ben en çok bu aralar hangi şarkıları dinliyorum?
Sen o kadar çok şarkı dinliyorsun ki hangi birini söylesem bilmiyorum yani bayağı bir dinliyorsun.
<laughs> Ben bu aralar klasik müzik radyosu, bir tane hip hop radyosu diye bir klasik müzik radyosu var. Oradan klasik müzik dinliyorum.
Evet.
Bir de böyle pop müziklerinde en hareketlilerini dinliyorum. Şimdi sen bana bir soru sor.
Hmm.
Hmm, en çok ne yapmayı severim ben?
En çok hobin, en iyi hobin, en iyi hobin. Evi dizayn etmeyi çok seversin. Evde yeni evler, evimize yeni bir şey katmayı çok seversin. Hatta bugün yeni bir çerçeve aldı. <laughs> Eve.
Evet. Ama başka bir tane daha var en çok sevdiğim böyle.
Hobin. Annem bu arada, annem de bir YouTuber. Ee, çocuk yogası ve e, yüz yogası videoları çekip gönderiyor. Onun kanalına da abone olun. Ee, sen bir de video çekmeyi çok seviyorsun. Video çekip YouTube'a göndermeyi çok seviyorsun.
Evet. Bu arada kanalımın adı Çocuk Yogası. Orada da Derin Alya ile yoga videolarımızı izleyebilirsiniz.
Şimdi ben sana bir soru sorayım ve sonra sonlandıralım.
Tamam, son bir soru.
Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım ne sorsam bilmiyorum, bütün şeyleri yaptık. Benim en sevdiğim saç modeli hangisi?
Dalgalı. Daha geçen gün yaptık.
<laughs> Evet, geçen gün anneler gününde yapmıştık.
Evet.
Bu arada bütün annelerin anneler gününde kutluyoruz.
Evet, biraz geçmiş oldu ama bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun.
Evet. Bay bay. Sevgiyle kalın.
Görüşürüz.